Konya'da restoran çalışanlarına sinirlenen operatör iş makinesiyle restoranı yıktı. Anadolu Ajansı'nda yer alan bilgiye göre Konya'nın Beyşehir ilçesinde alkol aldığı restoran çalışanlarına sinirlenen operatör iş makinesiyle restoran ve önündeki büfeyle çardağı yıktığı gerekçesiyle gözaltına alındı. Beyşehir Antalya Karayolu'nun altıncı kilometresinde bir restorana gece müşteri olarak gelen iş makinesi operatörü İ K ile restorandakiler arasında henüz bilinmeyen sebeple tartışma yaşandı. Öfkelenen İ K buradan ayrıldıktan sonra gece yarısı çalıştığı kuruma ait iş makinesiyle kapalı olan restorana geldi. İş makinesi kepçesiyle tesise vurmaya başlayan İ K, tesisin ana bina ve müştemilatındaki restoranı yerle bir etti. İ K ardından bahçede çardak ve iş yeri önünde büfeyi de iş makinesiyle yerinden sökerek zarar verdi. Restoranın ana binasında uyuyanlar çıkan sesler üzerine endişeyle dışarı kaçarken ihbar üzerine adrese jandarma ekipleri sevk edildi. Şikayet üzerine iş makinesi operatörü İ K jandarma tarafından gözaltına alındı.